Hadi bakalım, şarkınızı söylemeyecek misiniz? Pazara gidelim. Bir armut alalım. Pazara gidip bir armut alıp ne yapalım? Hüppür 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 yiyelim. Pazara gidelim. Bir kaz alalım. Pazara gidip bir kaz alıp ne yapalım? Oo, habur hupur hapur hupur yemeyelim. Bir kedi aldık mı ne yapabiliriz onu anca? Besleyebilir miyiz? Duymuyorum. Mina'dan evet geldi Hira. Ne oldu aşkım sana? Aa. Yıllar önceki bir anın mı geldi aklına?